Merhaba Leyla Hanım.
Merhaba.
E, bugünkü deneyimleriniz, birkaç gündür e, hayatınıza giren deneyimleri, seanslarımızdan sonraki.
Ya ben e, buraya geldiğimden beri bende bayağı bir de- değişimler oldu.
Evet.
Her şeyden önce acılarımı hafiflettim. Eskisi gibi artık e, çok acı çekmiyorum. Tam düşünüyorum, yaşıyorum ama e, biraz da kendime haksızlık ettiğimi kanısına vardım.
İlk geldiğiniz halinizle şu anki haliniz arasında en belirgin farklar hangileri?
Yani sırf ben demiyorum ki ka- e, ailem de söylüyor. Çok büyük bir fark var. Asabi değilim her şeyden önce. İçime kapanık değilim. Ee,
Dokunsam ağlıyordunuz.
aynen dokunsalar ağlıyordum, şimdi ağlamıyorum. Ha, tabii ki ağlıyorum. Ama o şeyler kalmadı artık.
Her saniye ağlıyordunuz.
Her onlar kalmadı.
<laughs>
Başımı yastığa koyar koymaz hep ağlardım. Ama şimdi yok, çok şükür.
Şimdi
Rahat ve huzurlu uyuya- uyuyabiliyorum.
buraya gelme sebebiniz neydi? O konuda bir çözüme ulaştınız mı?
Ee, ağrılarım çok şiddetli ağrılarım vardı. Vücut ağrılarım vardı. Fibromiyalji hastasıydım.
Hı hı.
Çok şükür şimdi iyiyim. Daha da iyi olacağım eminim. Özellikle İnci Hocam sizin sayenizde.
Peki bacağınızda bir ağrı vardı. O ne oldu?
Ya e, bundan bir hafta önce e, sol bacağım gerçekten çok ağrıyordu. Hani ileri falan vuruldu şey oldu geldim. Ama o gün ben hatta yataktan bile zor kalktım.
Aha.
Oğlum kalktı, kahvaltıyı falan hazırladı. Buraya geldim, hocamla konuştum.
Evet.
E, enerjiyle mi diyorlar ona.
Enerjiyle, evet.
Enerjiyle bacağımdaki ağrıyı aldı.
Bilinçaltıyla.
Terapisini yaptı. İnan şu anda şu, sol tarafım artık ağrımıyor.
<laughs>
Bugünkü terapisi acayipti. Şu neydi?
Bugün de sağ bacak. Evet.
Neydi e, bu?
Parmaklar.
Parmaklarım birbirine şu anda mesela yapışmıyor.
Hı hı.
Ama hocamla yaptığım terapide ağır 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 gitti ve de damarlarımdaki şeyi hissettim. Ak, akmayı, atışını hissettim.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu, yapıştılar yani.
Ne mutlu. Çok teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için.
Rica ederim. Ama gerçekten gerçekten iyiyim.
İyi miyiz yani?
Ve inanmadığım bir tedavi görüyorum ve inanmıyor, inanmıyordum, hala da inanmıyorum aslında.
Heh, en önemlisi de oydu değil mi?
Gerçekten tam inanırsa belki daha iyi düzeleceğim.
Bu inanmıyor halinizse
Ama ben İnci Hocama inanıyorum, güveniyorum ki ve e, buradaki arkadaşlara da güveniyorum, inanıyorum. Ben e, iyileşerek çıkacağım buradan.
şifa olsun.
Eski ağrılarım yok çok şükür. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şifa olsun.
Teşekkür Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Paylaşımım için izin verirseniz çok memnun olurum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkürler.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Çok sağ olun.
Size sağ olun hocam.